Genç kalanlar ve kendini genç hisseden arkadaşlar. Sizinle beraber yine geçen seferki müze gezimize gittiğimiz gibi gençlik merkezlerinin götürdüğü bir yer varmış, kamp merkezi gibi. Oraya gideceğiz. Hem oranın çekimini yapabileceğim, eğer yapabilirsem oranın çekimini yapacağım. Olmadı ben sizin için ufak tefek böyle kendimizin ya da orada kamp alanında neler yapıldığına dair birkaç video çekmeye çalışacağım. Oraya gidelim, neler yapıyoruz görelim. Şu anda kamp merkezine geldik. Kamp alanı böyle. E şu anda yemek yiyeceğiz hep beraber. Arkadaşlarla beraber. Yemeğimizde ne var? Tavuk sote, pilav, ayran ve salata var. Yine etkinliklere devam edeceğiz. Kaldığımız yerden görüşmek üzere.
Bunun adı Flör curling. Bu önünden süpürerek yapılan oyunun adı curling. Bu yeni versiyonu, biraz küçültülmüş, yani minileştirilmiş versiyonu diyeyim.
Şu anda içeri geçtik. Böyle gençler var.
Ben şimdi yapıyorum Alperen abi. bir sıfır.
Evet.
iki sıfır oldu. Bir saniye. üç sıfır oldu.
Çok çabuk bitti be. <laughs> Güzel güzel evet.
Geleneksel Türk oku. Ok dört parça. Uç kısmı temren, ok gövdesi yelek ve gezden oluşuyor. Aynı silahtaki gibi gez göz arpacık var ya. Çek biraz daha, bravo. Gözüne çok çektim, dur. Biraz bırak. Evet, hazır. Bir şey var, evet. Sizin grup var ama değil mi?
Aha, aha değdi.
Kimse kalmamış yani, dört kişi. Alkışlayın bakayım yani, dört kişi. Çek. Hazır olunca atışını yap. Bravo. Koç, diğer oku da getir. Önce yerdekini al, sonra onları çıkarırsın.
Bence çok güzeldi. Tebrik ediyorum. Pilotumuz.
Senin bataryan nerede?
Allah iyi getirdi lan. <laughs> Direkt, direkt yerinden kalk.
Tamam mı? Oyunumuzun ismi oryantiring. Belki aranızda daha önce yapanlar ve oynayanlar vardır. Biraz daha yukarıdan başlamamız lazım. Gitmeniz gereken yer neresi oluyor o zaman? Aynen. Bir burası.
Buradan sağa bak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bitiş. dokuz, on yok.
Run.
Hadi bakayım gençler. Yemek yiyeceğiz yani. Sırayı bekliyoruz. Hey, menümüzde ne var? <laughs> Ne yaptın şu anda? Evet.
Ne bileyim, komik olsun diye. <laughs> Salaklık yaptım öyle.
Menümüzde köfte, domates, biber, ekmek, su, ayran var. Kadir ne diyorsun bu konu hakkında?
Yemek yiyelim.
Afiyet olsun. <laughs> Şu anda kulaktan kulağa oynuyoruz. Sıra bize gelince ne diyecek bakalım.
İstediler yediye. Ben vermem sekize, sen ver dokuza, ver ona, ver ona, ver ona.
Ben çadır aldım altıya.
Ama hocam bu uzun ya.
Ben vermem yediye.
Tekrar.
Burada
Ben bir çadır aldım altıya. İstediler yediye. Ben vermem sekize, sen ver dokuza, ver ona, ver ona, ver ona.
ben çadır aldım altıya. İstediler yediye. Ben vermem sekize. Sen ver dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona.
Evet.
Şükür.
Ben çadır aldım altıya. İstediler yediye. Sen ver sekize.
Hayır. Ya.
Arkadaşım sana başlıyoruz. Adımlarıma göre aynı olması lazım.
Ben adam, adamını göremiyorum ki dayı ben.
Bir, iki, üç, başlıyorum.
Biraz daha geri gelsene Batu.
Aynı anda, aynı anda olmuyor.
Arkadaşlar kamp çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Bayağı aktiviteler yaptık. Yedik içtik. Buradan Sivas Gençlik teşekkür ediyorum. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.